Orta Doğu Gazetesi. Bahçeli'den 1 Mayıs mesajı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, 1 Mayıs'ın huzur ve sükunet içinde kutlanması, işçilerimizin bu özel gününün ayrımcılığın, ayrıştırmanın ve anarşinin sözcülüğünü yapanlara peşkeş çekilmemesi en büyük dileğimdir dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, her çalışanın insan onuruna yakışır bir ücrete ve sosyal güvenliğe sahip olmasının, muhatap kaldıkları risklerin azaltılmasının ve kemikleşen endişelerinin giderilmesinin mutlak anlamda zorunlu olduğunu belirtti. Bahçeli yayımladığı mesajda, Türkiye'nin gelişme ve kalkınma mücadelesinde hayati rol ve önemi olan işçilerin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü sevinçle kutladığını ifade etti. Emeğiyle değer üretmenin, alın teriyle helal kazancının arayışında, çabasında olan milyonlarca çalışanın kendileri için paha biçilemez özellikte olduğunu ifade etti. Güneş Gazetesi. Her çalışana insan onuruna yakışır ücret. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, işçilerin çoğalan problemleri, meslek hastalıklarının artışı, iş sağlığı ve iş güvenliğinden kaynaklanan açmazların acilen çözüm beklediğini belirterek, her çalışanımızın insan onuruna yakışır bir ücrete ve sosyal güvenliğe sahip olması, muhatap kaldıkları risklerin azaltılması ve kemikleşen endişelerinin giderilmesi mutlak anlamda zorunludur dedi. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle kutlama mesajı yayımlayan Bahçeli şöyle konuştu. Değişik meslek ve iş kollarına mensup işçi kardeşlerimizin samimi ve iyi niyetli gayretleriyle sosyal ve ekonomik atalet, var olan tüm engellere rağmen körelecek ve gerileyecektir. İş hayatının adaletli, özgürlükçü, katılımcı, rekabetçi ve teşvik edici bir iklime ve hüviyete kavuşması, kuşkusuz çalışanlarımızın fedakarlıklarıyla daha da belirgin ve görünür hale gelecektir. Dayanışmanın güzellikleri, yardımlaşmanın ayrıcalıkları ve kardeşlik bağlarının vazgeçilmezliği işçilerimizin destekleriyle güçlenecek, dolayısıyla zafiyet içinde bulunan toplumsal huzur her şeye rağmen belini doğrultacaktır. Habertürk Gazetesi. Bahçeli'den şiddete rakamlı çözüm. Kızgınlık 12, öfke 24, küskünlük 48 saati aşmasın. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Twitter'da 290 bini aşan takipçisiyle artan şiddet olaylarıyla ilgili görüşlerini paylaştı. Değerli takipçilerim, sizlerle şahsımı fazlasıyla düşündüren ve kaygılandıran bir konuyu paylaşmak istiyorum diyerek söze giren Bahçeli'nin peki siz ne düşünüyorsunuz diye tamamladığı mesajları özetle şöyle.
Okulda, hastanede, iş yerinde, caddede, evde, kısaca her yerde ihtilaf ve ikilikler huzurumuza kastediyor. Gün geçmiyor ki bir kadınımız cinayete veya vahşi saldırıya kurban gitmesin. Üzülerek görüyorum ki doktorlarımıza, öğretmenlerimize canice kıyılıyor, gözünü kan bürümüş ilkel ve iğrenç yüzler durmadan kan döküyor. Ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine dair kanunun caydırıcı olmadığı ve acımasızlıkları önleyemediği görülüyor. Gerekçesi ne olursa olsun bu rezil ve insanlıkla zerre kadar bağdaşmayan saldırıları kınıyorum. Şiddet aklın durması, kalbin lekelenmesi, duygunun körleşmesi ve merhametin iflas etmesi anlamına gelmektedir. Şiddet kötümserliktir, acziyettir ve hoşgörüsüzlüğün diyalog ve şefkate darbe vurmasıdır. Ve şüphesiz biraz sağduyu, biraz soğukkanlılık, biraz sabır ve olgunlukla üzerimizdeki sinir ve gerilim atmosferini tersine çevirebiliriz. Ben diyorum ki kızgınlıklar 12 saati, öfkeler 24 saati, küskünlükler de 48 saati aşmasın. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Anayurt Gazetesi, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ile ilgili mesajını başlığına taşıyor, İnsan onuruna yakışan gün olmalı sözleriyle. Yeni Çağ Gazetesi, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yine 1 Mayıs'a ilişkin açıklamalarını başlığına taşımış, her çalışan onuruna yakışır ücret almalı. Habertürk Gazetesi yine Emek ve Dayanışma Günü ile ilgili olarak 1 Mayıs peşkeş çekilmesin sözlerini başlığına taşıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli 1 Mayıs mesajında işçilere ait bu özel günün anarşi sözcülüğü yapanlara peşkeş çekilmemesini istedi diyor. Yeni Çağ Gazetesi, kırmızı çizgiler için Milliyetçi Hareket Partisi'nde karar anı. Veri toplamayı tamamlayan Anayasa Uzlaşma Komisyonu ilke belirleme ve yazıma başlıyor. MHP'li üyeler ya komisyondan ayrılacak ya da kırmızı çizgilerden vazgeçecek. Yeni Çağ Gazetesi, milli kimlik bölünmez, egemenlik tartışılmaz. Anayasa hazırlama sürecinin yazım aşaması öncesinde MHP'liler görüşlerini Yeni Çağ'la paylaştı. MHP'li yöneticiler Yeni Çağ'ın sorularını yanıtladı. MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, kırmızı çizgilerimizi daha önce deklare ettik. Nedir bunlar? Milletin birliği, bütünlüğü, bölünmezliği, dili. Bu konularla ilgili MHP'nin duruşunu zaten genel başkanımız da ifade ediyor. Bunların üzerinde bunları tartışma haline dönüştürmeyen bir anayasa olması gerektiğini düşünüyoruz. Milletimizin milli kimliği, dili, bölünmez bütünlüğü, milli egemenlik esaslarının tartışılamayacağını söylüyoruz.
Anayasanın bu esasları dikkate alarak düzenlenmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ana dilde eğitim ve Türklük konularında da tavrımız net olacak. Hem eğitim hem de resmi dil olarak Türkçenin olması ve başka dillerde eğitimin yapılmamasına ilişkin o hükümlerin muhafaza edilmesini istiyoruz. Türklük kavramında da bir değişiklik istemiyoruz. Dilimiz, milli kimliğimiz, bütünlüğümüz, millet egemenliği, bunlar bir anayasa çerçevesinde değiştirilebilecek hususlar değildir. Cumhuriyetin dayandığı esas değerleri ve kazanımları dikkate alan bir anayasa istiyoruz. Hürriyet Gazetesi. Oktay Vural gençlerin karşısında. Abbas Güçlü ile Genç Bakış programına MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural konuk olacak. Vural canlı yayında Başkent Üniversitesi öğrencilerinin sorularını yanıtlayacak. Orta Doğu Gazetesi. 19 Mayıs'ı bırak, işsizliğe bak. Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri, eğitimde vahamet ötesi durum ortadayken, işsizlik zirveye çıkmış, cari açık tavan yapmışken Başbakan ve Milli Eğitim Bakanı 19 Mayıs törenlerine kilitlenmiş durumda dedi. Yeniçeri, parlamentoda düzenlediği basın toplantısında Başbakan Tayyip Erdoğan'ın Danıştay'ın 19 Mayıs genelgesinin yürütmesinin durdurulması kararına ilişkin sözlerini değerlendirdi. Türkiye'nin sorunlarını simgeye, törene, ritüele, örtüye indirgemek topluma yapılacak en büyük kötülüktür diyen Yeniçeri sözlerini şöyle sürdürdü. Eğitimde vahamet ötesi durum ortadayken, işsizlik zirveye çıkmış, cari açık tavan yapmışken Başbakan ve Milli Eğitim Bakanı 19 Mayıs törenlerine kilitlenmiş durumda. Eğitimin manzarası içler acısı durumu sergiler konumdadır. Eğitim sistemi giderek irtifa kaybetmektedir. Son yüksek öğretime giriş sınavının ortaya koyduğu gerçekler korkunçtur. YGS'de sıfır çekenlerin oranı 2 yılda 3 kat artmış bulunmaktadır. Milli Eğitim Bakanı ve Başbakan eğitimin devasa sorunlarını halının altına süpürmekte, adeta yok saymaktadır. Yeniçeri gazetecilerin Başbakan Erdoğan'ın tiyatrolara ilişkin sözlerini anımsatması üzerine de özelleştirmenin tiyatro gibi bir alanı bitireceğini düşünüyorum. Tiyatroların ayakta kalmak için devlet desteğine ihtiyacı var diye konuştu. Orta Doğu Gazetesi. MHP'li Akçay, engelli vatandaşlarımız kandırılıyor. Engellilerle ilgili geniş kapsamlı bir çalışmanın yapılması gerektiğini söyleyen MHP Manisa Milletvekili Erkan Akçay, engelli vatandaşlarımızla ilgili son çalışmanın Milliyetçi Hareket Partisi zamanında yapılan Türkiye Özürlüler 2002 araştırmasıdır. Bu araştırmaya göre ülkemizde 8.431.937 kişi özürlü olarak yaşamını sürdürmektedir ve bunun genel nüfusu oranı %12,29'dur. Özürlülerin %77,81'i iş gücüne dahil değildir dedi.
Engelli vatandaşların sorunlarıyla ilgili olarak Başbakan Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na soru önergesi veren MHP Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Devlet Personel Başkanlığı verilerine göre kamuda çalışan memur sayısı ne kadardır? Kamuda çalıştırılan engelli memur sayısı ne kadardır? Boş bulunan engelli memur kadrosu ne kadardır? Kamuda çalışan işçi sayısı ne kadardır? Kamuda çalıştırılması gereken engelli işçi sayısı ne kadardır diye sordu. Orta Doğu Gazetesi, kazalar kader değildir. Milliyetçi Hareket Partisi Adana Milletvekili Ali Halaman, ülkemizdeki kazaların eğitimsizlikten kaynaklandığını işaret etti. MHP Adana Milletvekili Ali Halaman, Saimbeyli'de gerçekleşen kaza ile ilgili olarak yaptığı açıklamada önemli konulara değindi. Trafik kazalarının kangren haline geldiğini ve çözümü için bir an önce harekete geçilmesi gerektiğine değinen Halaman, Saimbeyli'ye bağlı Himmetli köyündeki nişana giderken meydana gelen kazada 5 hemşerimizin hayatını kaybetmesi, 14 hemşerimizin de yaralanması hepimizi derin üzüntüye boğmuştur. Araç şoförünün kalp krizi geçirmesi, araçta bulunan insanların bu durumda paniğe kapılmaları ve müdahale edememeleri sonucu meydana gelen üzücü olay, trafik eğitimi konusunu bir kez daha gündeme getiriyor. Gerek bu tür durumlarda ne yapılacağının bilinmemesi, trafiğe çıkılmadan önce araçların bakımı, düzenli olarak araçların denetimlerinin sağlanması, gerekse sürücülerin sağlık kontrollerinin en az 6 ayda bir yapılması büyük önem taşıyor. Trafik eğitimi küçük yaşlarda verilmeli, kazalarda insan unsurunu en aza indirebilmek için gerekli önlemler alınmalıdır diye konuştu.